Hazır mısın? <laughs> Ama daha <laughs> saymadım. Hop. Şaka yaptım, şaka yaptım. Gel gel, daha saymadım. Hazır mısın?
Hadi.
Yerde lav var. Bir, iki, üç. Hop. Aman.
Düşüyordum.
Aman dikkat et bir tanem.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz bugün parka geldik. Yerde lav var oynayacağız.
Evet, bugün parka geldik ve yerde lav var oynuyoruz. Bakalım Elisa başarılı olabilecek mi? Hazır mısın? Bekle. Ben şimdi sana yerde lav var diyeceğim ve üçe kadar sayacağım. Sen de herhangi birini çıkıp yüksek, yani yerden yüksek olacaksın. Anlaştık mı? Yerde lav var. Bir, iki. Tebrik ederim. Gel bakalım. Bir daha çekeceğiz şimdi. Gel birazcık böyle uzaklaşalım. Yerde lav var. Bir, iki, üç. <laughs> Çıktın. Tebrik ederim. Gel bana böyle. Dur orada. Çok. <laughs> Bir, iki, üç. <laughs> Ben söylemeyi unuttum, affedersin. Gel bir daha anneciğim.
Kendim
Yerde lav var. Bir, iki <laughs> ve üç.
kazandım.
<laughs> Kazandın. Gel bakalım. Gel böyle. Yerde lav var. Bir, iki, üç. Yandın. Çoktan üç dedim. <laughs> Tamam. Yerde lav var. Bir, iki, üç. Aferin. Çıktın. Gel kay.
Tamam.
Kay bakalım hangisini istersen.
Harika arkadaşlar. Bir, iki,
Hoppa. Hadi gel bakalım. Tekrar sayıyorum. Hazır mısın? Yerde lav var. Bir, iki. <laughs> Aferin sana. Gel bakalım. Hop. Dikkat et anneciğim. Hazır mısın? Yerde lav var. Bir, iki, üç. Aferin sana.
ne tatlıyım ya.
Evet. Hoppa. Hadi gel bir daha yapalım. Yerde lav var. Bir, iki. <laughs> Olmadı. Bu sefer olmadı anneciğim. Son hakkın. Bir kere daha yanarsan oyun bitiyor. Anlaştık mı? Yerde lav var. Bir, iki, aferin. <laughs>
Bir, Kazandım.
Evet, kazandın. Bir daha yapıyoruz. Gel yanıma. Yanana kadar devam edeceğiz, tamam mı? Yandığın zaman oyun bitecek. Yerde lav var. Bir, iki, üç. <laughs> Yine kazandın. Yerde lav var. Bir, iki, iki buçuk, üç. Aferin. <laughs> Sayıyorum. Yerde lav var. Bir, iki. Aferin sana. Hiç olmadan geçtin. <laughs> Bir daha yapalım. Gel bakalım.
Bakın
Yerde lav var. Bir, iki, üç. Aferin. Tebrik ederim seni. Hadi gel bakalım. Yerde lav var. Bir. Hop, o kolay oldu. Gel bakalım. Hazır mısın? <laughs> Ama daha <laughs> saymadım. Hop. Şaka yaptım, şaka yaptım. Gel gel, daha saymadım. Hazır mısın?
Hadi.
Yerde lav var. Bir, iki, üç. Hop. Aman.
Düşüyordum.
Aman dikkat et bir tanem. Gel bakalım. Yerde lav var. Bir, iki. Yine iki de çıktın. Gel bak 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 bak. Çok güzel.
Nerede? Bakın.
Çok güzel annem. Bak bak neler yapıyor, bak bak. <laughs>
Hadi biz oyunumuza devam edelim o zaman.
Tamam.